Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere liman yapılışını göstereceğim. Ee, önceki videomda e, demiştim elli dört görüntülenmeye ulaşırsa e, ikinci videomu çekeceğim. Ama kararımı değiştirdim. iki üç video daha atacağım. Onlara göre değerlendirip başka videolar çekeceğim. Bu ikinci videom, e, liman yapılışını göstereceğim. İlk öncelikle tekne lazım. Ben bir mod kullanıyorum. Modun ismi Too Many Items. Ee, varmış şey tekne. Ee, texture pack'im ee, diğer videoda da tanıttığım texture pack, söylediğim, pardon. Ama ben texture pack tanıtma videoları da çekeceğim. Ee, ondan önce, aa niye çıktık? Ha, liman yapılışını gösteriyor. Göstereceğim. Allah Allah. Hadi ha. Evet. Vid-, videodan dolayı çok kasıyor ve yere inemiyorum. Lan. İnsene. Ha. Şükür. Sonra şimdi şuraya teknemizi koyuyoruz. Şöyle. Şu bloğa. Şimdi teknemize binelim. Evet, battık. Bu bazen olabilir. Kafanıza takmayın. Şuraya taş koyayım. Şuraya. Hah. Yine battı. Saçmalığa bak ya. Bir de kasıyor. Üstüne üstlük o da var. Gıcık oldum. Hadi lan. Lan. Hı. Yine battık. Tövbe tövbe.
Hı, olacak galiba. İnşallah. Tek aha batmadık. Şu, heh. Burada görüyorsunuz bir şartel var. Bunu çekiyorsunuz. Şuradan su geliyor. Sizi itiyor. Hiçbir şey oynamıyorsunuz ama önümü göremiyorum. Heh. Kastığından dolayı. Hiç ellemiyorum. Ellerimi bıraktım. Kendisi gidiyor. Akıntıyla birlikte. Böyle varıyorsunuz. Duruyor. Böyle çıkıyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. İşte ileride aileniz bekliyor. Oraya gidiyorsunuz. Limanın havuzunu ben düz dünyada yaptığım için büyük bir havuz yapamadım. Siz ıı, yapabilirsiniz istediğiniz kadar büyük ya da Survivor her neyse o modda, hayatta kalma modunda oynarsanız, oynuyorsanız limanı denizde yapabilirsiniz. Ee, video çok kasıyor. Sesim de bazen kötü geliyor. Ya da söylerken söyleyemiyormuş gibi oluyor ama e, öyle. Şimdi demiştim birinci videomda kale projem var diye. O da bitmedi henüz inşaatta. O kadar böyle e, güzel bir şey yapmayı planlamıyorum. Yani o kadar güzel değil. Nasıl olsa öyle çok iyi oynayan birisi değilim. Ama yine de elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Ee, o kale projem bitince onu da video olarak atacağım. Bu ikinci videom üç dört video ya ulaşınca e, bakacağım videoların izlenme sayısına. E, eğer azsa, videolarım tutulmadıysa, izlenmiyorsa başka video çekmeyeceğim. Ama eğer izleniyorsa çok video atacağım böyle yapıp. Ee, şey icat da göstereceğim. Atıyorum otomatik kapı yapımı, duşakabin yapımı, klozet yapımı vesaire. Ee, ben ç- e, yaptığım şeyleri e, bazen kendi aklımdan ha- hayal gücümle yap, e, tasarlayarak yapıyorum. Bazen kanallardan video çek videolarını izlerken esinlenerek yapıyorum. Size bir kanal önerebilirim. Ege ile Minecraft oynuyorsunuz. Ben onu çok seviyorum. Çok iyi oynuyor.
Ee, ondan çok esinlenerek şeyler yaptım. İşte videolarımda da sizinle paylaşacağım. Şeyleri de paylaşacağım. Minecraft'a ilk oynamaya başladığımda böyle iki üç gün oldu. Hiçbir şey bilmiyorum neredeyse. Videolarla yapıyorum. Öyle bir kale yapmıştım yükseğe. Onu göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hmm, Görüşmek üzere. Ee, Dediğim gibi videolarım ne kadar çok izlenirse o kadar çok ben de video atacağım.